Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte animasyonları izleyeceğiz. Böyle arada sıra böyle sert görüntüler de olabilir ama boş verin. Bunu bu kardeşimizden izliyoruz. Bunu nasıl çevireceğim bilmiyorum. Blast yani. Neyse başlayalım arkadaşlar. Çok konuşmaya gerek yok. Evet. Animasyon. Robo by Rumble. Oo. Arkadaşlar benim de üç arkadaşım olsaydı iyi olurdu. Tweety Games oynamıyor çok ama. Mesela ben sekiz bit alırdım. Tweety Games Jesse alırdı. Başka Emir de Pam alırdı. Böyle çok güzel bir takımımız olurdu aslında. Emir on bin kupa boş ver ya. İşte bunu alırız mesela. Oy Jesse bak. Hmm. Jessica, Pam ve sekiz bit. Evet, büyük robot. Büyük robot geldi. Küçükler de geliyor. Büyük büyükler de geliyor. Ve taret. Öf. Takım mükemmel. Ben değişir. Pam Shelly girdi. Pam'in yıldız gücü ve aksesuarı var. Bunun hiçbir şeyi yok. Evet geldi robot. He, vurdu vallahi. Yanındaki arkadaş kim? Bunun Shelly ile Pam'in yanındaki kim? <laughs> Ya Mortis girilir mi buraya Mortis? Mortis girilir mi burada Allah aşkına? Evet katıldı. Aha. Evet de guruluyor. Pam'e bak, Pam herkes vuruyor.
Here comes
<laughs> Çok komik ya.
Come on. Wham!
Düşünüyor. Buraya roketini atar, duvarı kırar ve öyle vuran robotlar gelir diyor.
Vuralım abi. <laughs> Oo, yüzüne geldi. İyileşti. Oo, sinirlendi ha. Ne yapıyorsun reis? <laughs> Oha, her yeri şişiyor. Ve kazandılar. Evet, kazandılar. <laughs> Oo, Pep çıldırdı. Pep çıldırdı.
We can do this!
Jesse. Cin mi? Piper mı? <laughs> Ne diyor?
We can do this!
Ne? Bir zaman büyük oyun oynarsın. Crow. Dynamike. Shelly. <laughs> Wow. Evet, gitti. Abi şimdi bu arada çok iyi oldu. <laughs> Cin ne yaptın? Cin ne yaptın Cin? Etek yemedin mi sen? Ulti. <laughs> Ya böyle bir şans olabilir mi ya? Öl.
My aim is true.
Allah. <laughs> Shelly patladı. Dynamike ulti. İnsan neden taretle time olmak ister ya? Ulti. Senin ben ağzına. Bu sefer de aksesuar kullandı ya. Jim bu oyun Jim bu oyunda trolledi ya bildin. Baksana şuna bak. Ne yapıyor Jim? Evet. Oy, başladı. Abi bu karakter mükemmel bu arada. Shelly Big Game'le böyle olunca. Evet. Hayır, kazandılar. Kazandılar. Aha, Shelly kızgın. <laughs> Kaç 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 kaç. Seni de öldürecek. Evet. Ne diyor? Big Game girdi. Shelly girdi.
Ha.
Let's go.
Evet, girdik. Boss oldu. Abi ben de bunu sevmiyorum. Bakın arkadaşlar. O kadar Jessie ile giriyorum. Oyunu Big Game olamıyorum ama şeyle giriyorum, direkt Big Game'e giriyor. Big Game'de büyük oluyorum. Evet. Herkes Jessie. Oha, yedi kişi Jessie. <laughs> Abi çok kötü bu arada o. Abi çok kötü ya.
Here I come. Get ready.
sekiz mi? Shelly mi? Evet. <laughs> sekiz bit iyidir o. El Primo uçtu. Oynadı. Oy Colt'la. Tamam. Colt da iyi oynuyor. <laughs> Çok komik bu arada bazı. <laughs> Adı Colt'a başlıyor vurmaya ya. Next Colt. Mortis. Penny. Abi Jesse iyi diyorlardı. Jesse nasıl? Rico olmadı. Ya sen ciddi misin? <coughs> Dokuzuncu deneme. Bu Carl gitti. Üç yük. Tek yedi. Bu gidiyor. Jin. Ya Jin sen tam bir gıcıksın biliyor musun? Kafa atıyor. Leon da gitti korkudan. Colt girdi. Umutsuz Pam. sekiz bit.
Oh, yes.
Başladı. Öldü. Evet. Big Game değil bu arada bu şey. Arkadaşlar robotu öldürme görevleri. New yeni. Beşte. Bir tane daha mı kaldı? Adamın aklındakilerin hepsi geçti vallahi ya. <laughs> Spike? Ne yapıyor Spike? <laughs> Robot da kendine çekti. Poco. Sans'ı benzetmişler o. Ben de benzetiyorum ya. Emir de benzetiyor Poco'yu Sans'ı. Bak. Baksana.
Ee, <laughs> Abi ya Poco Fans'a benzetiliyor. Düşünün yani. Evet, Süper City. Mis gibi hava kuru uçuyor. Colt daha sakin.
Good.
Biraz geldi. Ne yapıyorsun Colt? Ne oluyor? <laughs> Oho, El Primo'lar. El Primo'lara bak, El Primo'lara.
El Primo.
Hehe, başladı. Dansman. Evet. Oha, üç El Primo. Evet. Bu arada dinozorun o tipine bakınca çok güzel oluyor. Böyle karşılık.
El
Üçü de atlıyor. Ya. <laughs> O ne be?
Primo, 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 Primo.
Primo'da oy. Motor. Oha, bütün şehir gitti abi ya. Evet, öldü.
Primo.
E, bütün şehir gitmiş. Abi bir tane kalmış la. İşte bu.
This is not good.
This is not good. <laughs> Bu iyi değildi ya da. Max. Sir. Ne oluyor lan? Shelly. Shelly oynuyor lan.
Good.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Görüşmek üzere. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Bay bay.